Ortaçağ İslam dünyasının en önemli eğitim kurumlarından olan Nizamiye Medreseleri, günümüz üniversitelerinin öncüsü olarak kabul ediliyor. Bu medreseler Büyük Selçuklu Devleti'nin ünlü veziri Nizamülmülk tarafından kurulduğu için onun adına nispetle Nizamiye Medreseleri olarak isimlendirilmiştir. Bu medreseler teşkilat yapısıyla ve ders programıyla dönemi için bir dönüm noktası teşkil eder. Nizamiyelerle başlayan sistemli eğitim modeli daha sonraki dönemde hem İslam dünyasında kurulan medreseler hem de Avrupa'da kurulan üniversiteler için örnek olmuştur. Nizamiye medreseleri o dönemde eğitim hayatında öyle derin bir etki bırakır ki, sonraki dönemde medrese inşa etmek, medrese kurmak, nizamiye kurmak tabiri ile açıklanır hale gelmiştir. Vezir Nizamülmülk'ün bu medreseleri açmaktaki başlıca gayeleri şöyle açıklanıyor. Şii Fatimiler o dönemde ehli sünnet akidesini zayıflatmak için Abbasiler ve Selçuklulara karşı askeri, siyasi ve ilmi olarak zararlı faaliyetler yürütüyorlardı. Nizamülmülk onların yürüttükleri bu zararlı faaliyetleri engellemek istiyor, bunun yanında ehli sünnet akidesini de güçlendirmeyi düşünüyordu. Onun bu medreseleri açma düşüncelerinden biri buydu. Bunun yanında kısa zaman içinde büyüyen Selçuklu Devleti'nin nitelikli devlet adamı ve bürokrat ihtiyacını da Nizamiye medreselerinde yetişen memurlarla karşılamak istiyordu. Bu düşüncelerle 1065 senesinde Sultan Alparslan'dan ilim tahsil etmek isteyen öğrenciler için kalacak yer ve onların yeme içme ihtiyaçlarını karşılamak için izin ve destek istedi. Sultan Alparslan Nizamülmülk'ün beklediğinin ötesinde bu işe sıcak baktı ve inşa edilecek medreselerin sadece Nişabur'la sınırlı kalmamasını, bütün ülkeye yayılmasını istedi. Böylece 1065 tarihinde Nişabur Nizamiye Medresesi'nin temeli atıldı. Bu medrese 1067'de veya daha erken bir tarihte eğitim hayatına başladı. Müderrisliğine de İmamül Harameyn el-Cüveyni tayin edildi. Vezir Nizamülmülk'ün Sultan Alparslan'dan aldığı emir ve izinden sonra 1065 senesinde inşasına başladığı diğer bir Nizamiye Medresesi de Bağdat Nizamiye Medresesi'dir. Bu medrese 1067 tarihinde hizmete açıldı. Nizamülmülk medresenin gelirleri ve ihtiyaçlarını karşılamak için vakıf kurdu. Bağdat Nizamiye Medresesi, dershanesi, yatakhanesi, yemekhanesi, kütüphanesi, mescidi, hamamı ve buna benzer tamamlayıcı unsurlarıyla bir öğrencinin bütün ihtiyacını karşılayacak şekilde planlanarak inşa edildi.
Zaman içinde buna külliye denildi. Günümüzdeki üniversitelerin kampüs, yerleşke anlayışının bu gelenekten etkilendiği rivayet edilmektedir. Sultan Alparslan'dan sonra hükümdar olan Melikşah döneminde de Irak, Horasan, Maveraünnehir, Suriye ve Anadolu'nun çeşitli şehirlerinde medreseler yapıldı. Bu medreselerin bir kısmı ünlü vezirin ölümünden sonra açıldığı halde Bağdat Nizamiye Medresesi örnek alındığı için hepsi bu isimle anılmıştır. Nizamiye medreselerinden önce İslam dünyasında ilim tahsil etmek için rıhle denilen ilim seyahatleri yaygındı. Bu seyahatlerde değişik şehirlere gidilerek buralardaki şöhret sahibi alimlerden ilim tahsil edilirdi. Bu seyahatlerde çeşitli zorluklara, meşakkatlere katlanmak gerekiyordu. Nizamiye medreselerinin açılması bu zorlukları ortadan kaldırmıştır. Çünkü medreselerde bir merkezde her dersin uzmanı olan müderrisler eğitim verdiği için uzun ve yorucu ilim seyahatlerine ihtiyaç kalmadı. Bundan başka zengin vakıflara sahip olan bu medreselerde öğrencilerin bütün ihtiyaçları karşılandığı için öğrenciler maişet sıkıntısı çekmeden kendilerini tamamen ilim tahsiline verme imkanına sahip olmuşlardır. Nizamiyelerin eğitim modeli bugünkü anlamda 5 fakültenin ders müfredatını, ders programını birleştiren bir modeldi. Bu fakülteler siyasal bilgiler, edebiyat, ilahiyat, hukuk ve fen bilimleridir. Nizamiye medreseleri başlangıçta dini ve felsefi ağırlıklı bir programla eğitim veriyordu. Daha sonra bu programlara fen bilimleri de dahil edilmiştir. Nizamiyelerde çok önemli alimler yetişmiştir. Mesela bugün İslam dünyasının en önemli ilim adamlarından biri olan İmam Gazzali, Nişabur Nizamiye Medresesi'nde eğitim görmüş, henüz 33 yaşındayken Nizamülmülk tarafından Bağdat Nizamiye Medresesi'ne müderris olarak tayin edilmiştir. Daha sonra geri döndüğü Nişabur Nizamiye Medresesi'nde görev almış, öğrenci yetiştirmiştir. Kuruluşundan itibaren müderris tayin etme işi Nizamülmülk'ün elindeydi. Daha sonraları halifelerde müderris atamalarında söz sahibi olmuşlardır. Müderrislerin atanması bir menşurla, fermanla mümkün oluyordu. Tayinle ilgili menşur çok defa vezir divanından çıkan kararla veya hükümdar fermanıyla gerçekleşiyordu. Nizamiye medreselerinde ders verecek müderrisler devrin en önde gelen alimleri arasından seçilirdi. Müderrisler genellikle belirli bir süre için değil, ölünceye kadar görevde kalacak şekilde atanırdı. Müderrislikten ayrılmak ya müderrisin kendi isteğiyle ya da görevden alınmakla mümkün olurdu.
Müderrisler bu göreve tayin edilirken kendilerine siyah bir cübbe, başlarına da tarha denilen özel bir kumaştan yapılma deniz mavisi sarık giydirilirdi. Müderris görevden azledilince tarhayı iade etmek mecburiyetindeydi. Müderris genellikle bir seccade veya post üzerine oturarak ders verirdi. Öğrencilerse sınıf olarak kabul edilebilecek bir halka halinde dersleri dinlerdi. Müderrisin ders vermek için oturduğu post, o müderrisin ders verme yetkisinin işareti olarak kabul ediliyordu. Kalabalık derslerde ise müderris bir kürsü üzerine oturarak ders verirdi. Genelde her ilim dalı için o sahanın, ilgili branşın uzmanı olan bir müderris atanırdı. Öğrenci sayısı fazla olursa aynı dalda birden fazla müderris görev yapardı. Medreselerde derse namazdan hemen sonra Kur'an-ı Kerim okunarak başlanır. Ders esnasında karşılıklı sorular sorularak hem dersin anlaşılması kolaylaştırılır hem de tartışma ortamı meydana getirilirdi. Nizamiye müderrisleri sadece medrese talebelerine ders vermez, halktan ve devlet ricalinden isteyenler de derslere katılabilirlerdi. Nizamiye medreselerinin eğitim hayatına ve ilim dünyasına kazandırdığı yeniliklerden birisi de müderris yardımcılığıdır. Müderris yardımcıları, müderrislerin dersi işleme esnasında derste bulunur, ders bittikten sonra dersin zor kısımlarının anlaşılması için talebelere yardımcı olurlardı. Böylece müderrislerin yükünü hafifletirler, öğrencilerin de dersi daha iyi anlamalarını sağlarlardı. Nizamiye medreselerinde Şafii mezhebinin görüşlerine göre eğitim veriliyordu. Müderrislik görevine Şafii mezhebine mensup olan müderrisler tayin ediliyordu. Hatta medreselerde görev yapacak olan diğer personelin de Şafii mezhebine mensup olmasına son derece dikkat edilirdi. Burada ders veren alimler ve onların yetiştirdiği talebeler vasıtasıyla Şafii mezhebi büyük ilerleme kaydetmiştir. Nizamiye medreseleri hızlı bir şekilde genişleyen Selçuklu Devleti'nin ihtiyaç duyduğu yetişmiş insan gücüne büyük katkı sağlamıştır. Her geçen gün büyüyen devlette başta kadılar olmak üzere katip ve diğer memurluklar iyi eğitim almış kişilerce yürütülmeye başladı. Bu da zamanla devlet bürokrasisindeki kaliteyi artırdı. Nizamiye medreselerinin önemli bir özelliği de eğitimde eşitliği sağlamış olmalarıdır. Nizamiyelerden önce İslam dünyasında eğitim, halktan toplanan yardımlarla mescit tarzındaki müesseselerde veriliyordu.
Bu durum uzak yerden gelen, maddi imkanı olmayan öğrenciler için eğitimi zorlaştırıyordu. Nizamiyelerle birlikte eğitim için maddi imkanı olmayan öğrenciler de eğitim imkanına kavuşmuş oldular. Diğer taraftan Nizamiye medreselerinde görev yapan müderrisler de sosyal ve ekonomik anlamda hak ettikleri imkanlara ve seviyeye sahip olmuşlardır. Mesela Bağdat Nizamiye Medresesi müderrisi Şirazi'nin Nizamiye Medresesi'nde göreve başlamadan önce çoğu zaman yiyecek bir şey bulamadığı, derslerine uygun kıyafetlerde gidemediğine dair kaynaklarda bilgiler bulunmaktadır. Hatta maddi imkansızlar sebebiyle hacca da gidememiş. Şirazi Nizamiye'deki görevine başladıktan sonra tam bir toplum önderi olmuş, birçok hadisede belirleyici roller üstlenir seviyeye gelmiştir. Nizamiyeler ders programıyla, teşkilat yapısıyla, işleyişiyle eğitim alanında dünyanın her tarafındaki medreseler, üniversiteler için bir rol model olmuştur. Bu yönüyle tarihteki yerini hak etmiş müesseseler olarak değerlendirilmektedir. Ortaçağ İslam dünyasının eğitim konusunda öncü müesseseleri olan ve yüzyıllarca etkisini devam ettiren Nizamiye medreselerini anlattığımız bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.